Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşıma söz vermiştim. O gün geldi. Arkadaşım derin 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 derin. Oyun oyni, oyun oynuyoruz şu anda. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne oldu, ne yapıyorsun?
dokuz abonemiz var.
Allah'ım.
Arkadaşlar şimdi onun sesini açıyor.
Şey olmuştu. Ses birazcık kısıldı.
Kanka
Televizyonun sesini çok aç, gelsin ses birazcık.
çok açtım zaten kanka, ses full geliyor.
Hı?
Ben tekme tokat gelişiyorum şu anda. Oğlum ben bu gezegende de...
Oha! Oha!
Ne oldu lan?
Kırmızı top! Kırmızı top! Kırmızı topu öldürdüm. Bak bu şeyi öldürdüm işte, var ya, onu öldürdüm.
Oğlum kırmana, vurmana gerek yok ki, bende bir sürü var. Al.
Kanka.
Ay gerizekalı.
İşte şey, geçen gün senin bir tane ikiz mi işte arkadaşım var bir tanesinin aynı.
Al. He.
Senin onda pantolonu yok böyle işte, pantolonu yok.
He.
Senin, senin aynısı millet ama.
Ömer.
Kanka YouTube kanalın var mı diyorum, yok diyor. Ama seninki var. Onlar şeymiş.
Ne?
İşte büyük abisi var, bazen büyük abisini çağırıyor oyunlara. on yaşında, on yaşında bir tane çocuk işte, tamam.
Ta. Pardon.
Abisini çağırıyor.
He.
Öyle işte. Öyle oluyor kanka.
Kanka yanlışlıkla vurdum, kusura bakma. Oğlum bunu bitirince ne geliyor lan? Dev gezegeni geliyormuş. Kanka sen buralara gelme. Bak buralardan da çıkıyor.
Kanka bir dakika, ben seni bir tane korkumunla çağıracağım, hemen geleceğim.
Küçüklerden başla. Tamam. Şimdi arkadaşlar öbür hesabını çağırıp gelecek galiba, öyle bir şey söyledi, anlamadım tamam ama. Öyle anladım. Yani ben atmadım. Ben alsam oğlum küserim zaten. Küserdi. Güneş mi bu? Vallahi güneş. Dur. Hadi bakalım. Oğlum ben çok kasıldım arkadaşlar. Tamam mı? O gitti şu anda.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bu videoyu çekiyorum ya. Senin için çekiyorum he. Bir dahaki videoda herkesi toplayacağım. Ahmet gelemezse tabii ki. Arkadaşlar Memoş, Ahmet falan filan. Şey Memoş, Ahmet gel. Oy Talha. Onun arkadaşlar telefondaki hesabı. Oğlum bu niye ölmüyor lan? Zink. Zink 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 zink. Oğlum ölmüyor lan bu. Tezgah la bu. Ölmüyor lan. <coughs> Harbi ölmüyor. Oğlum bir tane koysak tabii ki. Aa, buradakiler öldürüyor tamam. Arkadaşlar şimdi bakın. Küçük hesabımda ne yaptım biliyorsunuz? Bu bu kadar şey yirmi şeyde bunlarla savaşıyordum, ölüyordu tabii ki. Yeni başladık ya. O da yeni başladı. Şimdi bakın kılıcı bir koyuyor. Ne oldu lan? Oyuncu Taha. Al. Aldı. Oğlum ne oldu lan? Bir şey geldi. Oyuncu Taha diye. Dur lan, kamera düşüyormuş. <laughs> Oğlum daha yeni kırk dakika olmuş ya lan. Niye açtın gene manyak? Gene ne açtın lan mal? Lan ses açık. Sesi açamıyoruz lan mal, yemin ediyorum. Oğlum sesi açamıyoruz. Sesi açamıyoruz ya. Arkadaşlar bunun Ayaz'a kildi. Artık telefonu almışlar buna. Talha oldu. Benim de tablet hesabımdan var. Ömer şey Kırıkhan Osman böyle farklı. Diyor ki kanka ses verilmiyor musun? Niye zaten mikrofon kapalı kapanmıyor diyor. Ben bir çıkayım da. Arkadaş Arkadaşım zaten mikrofonu gösteriyor ya. Hani ben gerizekalıyım da sen niye benim peşime indin mal nurula. Mal nurula. Ne oldu lan? Başla. Heh. Arkadaşlar oyun oyunun ismi Mini World. Onu söyleyeyim başta.
Ahmet Ahmet'in de dokuz abonesi vardı. Ben ona abone oldum. Ama siz bana abone olmuyorsunuz.
Olmak istemek çok zor ama sonradan gerçek yüzlerini görünce pişmanlıklar yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Ama
Olur, abone olun.
Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi seneler sonra oğlum doğduğunda ben zaten hani babasını nasıl açıklayacağım derken bu olaylar iyice karıştı.
Ne olur.
Aslan beni izleyecek. Ben Aslan için buradayım. Ee, ne yaşarsam yaşayayım seni çok seviyorum. Senden asla pişman değilim. İyi ki benimsin. Hayat hayat.
Ay, evladımla ben de sana gerçekten çok mutlu günler diliyorum. Allah ona sağlıklı, uzun, mutlu, huzurlu ömürler nasip etsin inşallah. Peki efendim, reklamlara gidelim. Şimdi yine biliyorsunuz bir bebek var.
Basıyor, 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 bitmiyor be.
Bebek hayatta mı?
İki, hadi bir. He.
Mi? Onu konuşacağız.
Tamam, bir tane. Küçük gök taşı var ya.
dört yaşında ortadan
O kadar şey ki. Oğlum bana tek attı lan mal. Şey. Ben buna bir tane geçiririm. Lan mal.
Bugün sizlere Sana'nın anlamlı bir projesinden bahsedeceğim.
Ah. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oğlum o kadar güçlüyüm ki. Gezgenler bile dayanamıyor.
Sana Türk mutfağının vazgeçilmezi oldu. Bugünse kadınların hayallerini katkıda bulunmak amacıyla
Doldur, doldur, doldur. Dur ben göstereyim. Arkadaşlar bu kadar doldurdum. Şimdi devam. Hop. Arkadaşlar bunların hepsi birleştiği için bu kadar güçlü oluyorlar. Aralarında kırmızı şey de var.
yaparız. Buluşmalarında
Ee, otuz, otuz dört, otuz. Oğlum hızlı hızlı gidiyor. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, altı. Arkadaşlar bakın. Bak şurayı görmüşsünüzdür.
Dünya eğitimleri veriyorlar.
Bakın şimdi bir daha yapacağım. Bakın şimdi. Arkadaşlar sadece şuraya bakın. Sadece şuraya. Bak şimdi. Bak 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 bak.
Elinin lezzetiyle aileyi sofraya toplayan sen, takdirleri de toplarsın.
Vur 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 vur. Dur lan.
Kurabiyelere sevgini katan sen, hayran da kalırsın.
altmış dokuz, elli dokuz, altmış altı.
Çıtır çıtır böreğin hamurunu açan sen, kendi dükkanını da açarsın.
Hop baça. Va. Vaça.
Harikalar yarattığın
Vaça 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 vaça. Bak yetmiş altı, yetmiş yedi. seksen. Oğlum seksen üç tane koymuşum ya lan. doksan.
Baba, biz Osman Bey'le ne zaman konuşacağız?
doksan dokuz, yüz. Aa, yüz bir. Arkadaşlar bugün yüz yirmiye kadar çıkacağız. D S abi için. D S abi için. Arkadaşlar sonunu göstereceğim birazdan. D S abi için yüz yirmiye kadar yapacağız. D S abi bu videoyu izliyorsan abone ol, dokuz aboneyim. Diğerleri de abone olabilir. yüz üç tane şeyim var şu anda. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bak gelmiyor. beş, dört, üç, iki, yüz seksen. Belki yüz seksen gelecek. Bakayım. altmış, yetmiş, seksen, doksan.
Nemlendirmede o, güneş korumasında o, makyaj etkisinde yine o. Kusursuz kapatıcılık
Şimdi gırı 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 gırı. Arkadaşlar bunlar benim için çok kolay. Aha yüz seksen. yüz seksen yedi de bırakacağım. yüz seksen yedi. yüz seksen yedi. Bu yüz seksen yedi bu oluyor ki.
Nivea Luminous altmış dört tüm leke tiplerinde etkilidir.
Bu yüz seksen arkadaşlar, yüz seksen yedi.
Güneşe bağlı oluşan
Cidden o bu lan. yüz seksen. Ha yüz seksen yedi. yüz seksen sekiz. yüz seksen dokuz. Vur. Aa yüz seksen. yüz seksen beş. yüz seksen buymuş. yüz seksen yedi gibi. Oğlum cidden yüz seksen geldi lan. yüz seksen yedi.
Sistem teknolojisiyle mikro oluşturarak saç
Bakın. yüz seksen yedi.
yüz daha güçlü saçlar.
yüz seksen yedi. Sanki gerçekçi gibi. Arkadaşlar gezegenleri böyle gözüküyor. Bakın.
Annemle marketteyiz.
Ben böyle şu kılıcı bir çekeyim de. Bakın. Normalde böyle gözüküyor.
Sonra ne oldu? Ben de başladım iyice karıştırmaya.
Bakın böyle gözüküyor. İçinde mavi mavi şeyler var. Ama gözükmüyor biraz. yüz seksen yedi. yüz seksen. Aga. Çok iyi. En sevdiğim YouTuber sensin. Ahmet Can Dündar'dan. Arkadaş size bir, bir şey anlatayım mı? D S'ye nasıl ulaştım? Bazılarınız merak ediyordur. O yüzden anlatayım.
Hadi gel kahvaltı.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Biz bir dakika. Anneanne bir dakika sen bir git. Bir dakika.
Sonra anlatırsın hadi kahvaltıyı. Annen gelir şimdi. Okul saati gelir.
Arkadaşlar şimdi nasıl Ahmet'le buluştuğumu anlatayım. Arkadaşlar şimdi bahsetti. YouTube'a baktı. Alanya'daydı. Ve çok sevdi. Ondan sonra izlemeye başladım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Burada bitiriyoruz. Bye. Watch out!